Oraya
Evet, ikinci günden günaydın beyler. Saat şu an on iki falan. Tam on iki. Çıktık otelden. Kahvaltı yapmadık daha. Sabah e, sim kartı aktifleştirmeye uğraştık. Hala aktifleşmedi. Birkaç saat aktifleşir diye düşünüyoruz. Öyle geziyoruz şu an. Katedrale doğru yürüyoruz.
gece
Ee, buralar böyle işte ama gündüz şu an. Çok iyi ya bu. Sakin böyle. Kimse yok. Çoğu insan evinde oturuyor demek ki. Ya da arabadalar. Fena arabalar var burada. Porsche falan geçiyor.
neyse işte
Öyle yani şu an şeye doğru, katedrale doğru yürüyoruz. Kayıt devam ederim katedrale yaklaştığımızda. Meğer Audi e, showroom gibi bir şeyine geldik ama kapalı şu an, pazar günü. Bir göstereyim. Arkada R S altı varmış. Şurada. İşte daha birisi var burada ama. Yok. E-tron G T var şurada. Burada bir şeyler var. Ee, böyle yani. S Q yedi var. Burada R S Q sekiz var. Şurada e-tron G T Edition var. Öyle yani geziyoruz. Öyle. Etrafta ikide bir Porsche geçiyor buralarda. Şurada Urfa çekeyim. Urfa Grill var şurada.
İki dakika internet
Öyle yani. Geziyoruz. Şimdi eee katedralin önüne geldik. Şöyle. İçerideydik az önce. İşte eee, şey yapıyorlardı. Pazar günü bugün. Dua ediyorlardı. Org falan var. Böyle çok garip. Binayı göstereyim size. Bayağı yüksek yani şu an tamamen yukarı kadar kaydırıyorum. İnsanları da çekmek istemiyorum çok, burada şeyler var. Ee, ne deniyor onlara? İşte görevliler var. Şey görevlileri. Kilise görevlileri. Yani bildiğin kilise olarak kullanılıyor burası hala. Ama katedral böyle. Çok fena ya. Bir de bu en iyisi bile değil. Yarın Köln'e gideceğiz. Orada da çekerim bir şeyler.
Evet, şimdi eee, Frankfurt'un böyle bir yerlerindeyiz. Bir tane açık market bulduk. Pazar günü her yer kapalı burada. Göstereyim. Euro sembolü var, böyle binalar var. Tramvay durağına geldik. Tramvay bekliyoruz. Öyle yani, Frankfurt'ta çok gezemedik çünkü kapalı her yer. Gitmek istediğimiz hiçbir yere gidemedik. A V M'de bile yani her yer kapalı. O yüzden öyle kaldık yani. Marketten bunu ısıtıyorsun, yiyorsun. İşte Doktor Pepper aldık, su aldık. Öyle. Şimdi tramvayı bekliyoruz. O yurda, yurt ne oğlum? Otele gideceğiz.
on dörtte gidiyor bu arada bizim otele.
Aa, gidiyordur belki. Evet, tramvayı bekliyoruz. Gideceğiz. Akşam da orada takılırız artık. Çünkü Frankfurt'ta dediğim gibi yapacak bir şeyimiz yok artık yani. Bir tane markete falan gideriz belki açık olan. Her yer kapalı şu an pazar günü olduğu için. Öyle. Beyler şimdi e, şöyle bir olay oldu. Tramvaya bindik. Gideceğimiz tramvaya. E, bizi götürmedi. Dedi, yani ne dediğini biz de bilmiyoruz da. Bir şeyler dedi işte sürücü. Çıktı bize bağırdı biraz. Ne dediğini biz de bilmedik. Anlamadık. Sonra indik işte böyle dün e, trenden indiğimiz duraktayız şu an. Yine tramvay bekliyoruz yani. yirmi dakika <laughs> falan oldu. Hala gelmedi tramvayımız. Onu bekliyoruz şu anlık. Öyle bir olaylar yani. Saat şu an beş çeyrek geçiyor. <sighs> Hava çok soğuk. Şu an sanırım sıfır derece falan olması lazım yani. Bayağı soğuk hava. Öyle bekliyoruz yani.